Arkadaşlar, Diyarbakır Amed'den saygılar. Beşyol Becaket kanalımızın kurucusu olarak arkadaşlar, bugün size bir göstereceğim. Açmış orayı. Daha önce bir arkadaşlar göstermiştim. Dedim şüpheli burada işte. Bak bu yukarıya açmış arkadaşlar. Artık kim açmışsa bilinmiyor arkadaşlar. Şu an bir okul okul yapmış arkasını. Eski kapısı yenidir. Tabi burada da bir yer biliyorum. Sesimi etmeyeyim arkadaşlar. Ne zaman YouTube'a çoğaldık, gelir çıkartır arkadaşlar. İzinli.